Türkiye Ragbi Federasyonu 2020 faaliyet planları arasında yer alan Naim Süleymanoğlu 15'li Ragbi Ligi 7-8 Mart hafta sonu oynanan müsabakalarla başladı. Edirne'nin ragbideki temsilcisi Trakya Ragbi ilk hafta müsabakasında evinde İstanbul ekibi son şampiyonu Ottomans'ı konuk etti. 7 Mart Cumartesi günü Trakya Üniversitesi Ayşe Kadın Yerleşkesi'nde oynanan maçı Edirne ekibi 61-3 kazanarak ligi galibiyetle başladı.
Bravo! Sağ kay, sağ kay, sağ kay, sağ kay, sağ kay, sağ kay. Çık oradan. Hey, yerde oynama be!
Ottomans karşısında maç boyunca oyun üstünlüğünü elinde tutan Trakya Rugby'de Aykut Kanaçlar 3 geçiş sayısı, Batuhan Balçın, Ömer Şahin, Oğuzhan Trendes ve Gökdağ Zeroğlu da birer geçiş sayısıyla skora katkı verdiler. Ömer Şahin kullandığı tüm ekstra vuruş sayılarında başarı sağlayarak önemli bir istatistik elde etti.
Çalmadan penaltı mı fethediyor herif ya?